Türkmenlere bir yardım eli de Erzurum'dan uzandı. Hayırseverlerden toplanan altı tır dolusu insani yardım Suriye'ye gönderildi.
Kimi ceket aldı, kimi palto, kimi de erzak getirdi. Damlaya damlaya göl oldu ve altı tır dolusu yardım toplandı. Haydi Erzurum Kardeşlik Vakti sloganıyla başlatılan yardım kampanyasına hayırseverler büyük destek verdi. Erzurum Büyükşehir Belediyesi ile Hayrat Vakfı kampanyaya öncülük etti.
Tabii dün bizim yardımımıza koşan ta Afganistan'dan, Pakistan'dan, Hindistan'dan, dünyanın birçok yerinden Müslüman kardeşlerimiz İslam'ın kalesi, ümmetin öncüsü işgal altında diyerek kadınlar bileziklerini, küpelerini açarak bizlere göndermişler. Bugün de aynı aynı anlayışla S T K'larımız, belediyelerimiz, Bayırbucak Türklerine ve diğer Kürt kardeşlerimize, Arap kardeşlerimize yardım elini uzatıyoruz.
Yardım törenine Erzurum'da bulunan İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş da katıldı.
Türkiye kapılarını açmamış olsaydı bu insanlar tüm insanlığa düşman olurdu. İnsanlık ölmüş denirdi. İnsanlığı neticede biz, biz kurtardık. Dinine, ırkına bakmaksızın yardıma muhtaç herkese, her coğrafyaya el uzatmak zorundayız.
Yönelik çalışmalarımız.
Törenin ardından yardım tırları dualarla yola çıktı.
Evet, sınırlarımızın ötesinden haberlerle bültenimizi sürdüreceğiz. Suriye'ye bakacağız. Suriye'deki iç savaşa ilişkin notları sizlere aktaracağız, paylaşacağız bültenimizin bu dakikalarında. Suriye